Deminki eser, şeylerde, dörtlü beşlilerde Si'leri kaydırıyorduk. Rast'tan başladık. Uşak'ta, Hüseyin'de hepsi Si'yi kayıyor. İki tane şeyimiz var ki dizimiz sizin bugüne kadar öğrendiğiniz dizilerle aynı. Çargah ve Buselik dizileri. Şimdi normal çargah normalde do'dan oluyor. Yani do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do. Herhangi bir değişim işareti yok. Sol'den yap. Sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol. Bu ne bizim sol majör? Az önce yaptığımız gamdaki sol majörün alt tarafı değil mi? Değişim işareti olmazsa. Devam et. Fa diyezi koy. Zaten sol majör dizisi olur. Bana anlatmaya çalıştığım şey, çargah dediğimiz şey bizim majör bildiğimiz la majör, re majör, majör dizinin altı. Dizi başlangıcı diyelim. Buselik dediğimiz şey ise minör dizi. Yani la, si, do, re, mi, mi, re, do, si, la. Burada bu dizide herhangi bir değiştirim işareti yok. Aralıkları bilirseniz eğer, yani tam aralık, yarım aralık neydi? Mi, fa ve si, do yarım. Geri kalanlar tam aralık. Basarken de bunu atıyorum. Do'dan başlarken o zaman nasıl basacağız? Şöyle anlatayım. Do'dayız ya. Şuradan bakıyoruz. Do, re aralığı tam mı yarım mı?
Tam.
Tam. Do, re. Re, mi aralığı.
Tam.
Re, mi, mi, fa aralığı.
Yarım.
Mi, fa, fa, sol aralığı.
Tam.
Fa, sol. Neye kadar gidiyoruz? Sol ve de sol, la da çıkabiliriz. Sol, la tam. Sol, la bitti. Yani do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do dediğimiz zaman do majör olur. Aynı şekilde sol majör aralığı. Ha, bunu şu şekilde de şey yapabiliyoruz, şifreleyebiliyoruz. Mesela işte sol la aralığı tam dedik. La, si tam, si, do yarım, do, re tam değil mi? Tam, tam, yarım, tam şeklinde. Ne yapabiliriz? Aynı aralıklar burada da olacak. La, si tam. La'lar biz tam, tam, yarım, tamı buraya koyduk. Ha. Do, re, mi, fa, sol. La yokmuş ki. Ne söylemiyorsunuz? Biz altılı yapmışız oraya.
Tam tam yarım tamı koyduğumuz zaman do'dan başladığımızda uyuyor. Aynı şekilde solden başladığımızda da uyuyor. Eğer uyumasaydı diyez ya da bemol bir şey mecbur koyuyorduk. Onu sonra yaparız. Şimdi gerek yok. Yani sonra dediysem aynı bugün yapacağız birkaç ders sonra. Şimdi buraya baktık. Sol majörü bu sefer solden başlayarak sol la aralığı tam, la si aralığı
Yarım, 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 tam.
Tam.
tam, si do aralığı
Yarım.
Yarım.
do re,
Tam.
Tam.
re mi,
Tam.
Tam.
mi fa.
Yarım.
Yarım.
Bitti. Zaten fa kadar çıkmıyor galiba. Çıkıyormuş. Sol, la, si, do, re çıkmıyor. Re, do, si, la, sol. Bu kadar. Biz sol'de çargah yaptığımızda ya da do'da, esas yeri do'dur bu arada. Do'da çargah yaptığımızda basacağımız yerleri şu aralıklardan anlıyoruz. Aynı aralıklar bunlarda da var. Ama hani si sesinden dolayı hepsi aynı gittiği için size ekstradan şey yapmama gerek kalmadı. İşte yarımdır, tamdır falan filan ama.
Soldan başlayan çargahla rast arasında sadece si bemol farkı
Aynen öyle işte. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şu soldan başlayan çargahla ve sizin sol majörünüzle rast arasındaki fark sadece si'deki o bemol farkı. Peki çok alışık olmadığınız minör dizi. Sizle daha geçmedik. Bunu bir yapacağım. La'dan başlayacağım. La, La si arası tam mı?
var. Tam.
Si. Si do arası.
Yarım.
Buraya bastık o yüzden. Do re.
Tam.
Tam.
Re mi.
Tam.
Tam.
Tamam. Yani la, si, do, re, mi, mi, re, do, si, la şeklinde. Şimdi bunu hazır siz çalmadan hep önce ben çalıvereceğim yine. Neden, ne farkı var minör dizi ile majör dizinin? Şimdi la'dan başladık. Mi, re, do, si, la. Bu Buselik. Uşak'ta ne yapıyorduk hatırlayın. Hüseyin'i de.
Si bemol.
Tek fark si.
Si bemol farkı ya.
Si'deki bir komalık bemol bizim şifremiz. Yani Türk müziğinde Hüseyin'i makamı falan dediğimiz zaman bilin ki o si kayıyor işte. Buselik dersek o si kaymıyor. Bildiğin kendi batı müziğinde çalacağımız şey. Tam sesler mi, re, do, si, la.
Bu bir Türk müziği eseriydi tüzümünün. Ama yani tamamen batı seslerini kullandığı zaman ne oluyor? İstersen Türk besteci yapsın. Reşat Aysu'nun işte bir parçası bu. Batı eseri gibi gözüküyor. Hele cello'da çalınca. Tambura çalsam <laughs> hani belki anlamazsınız ama. Dolayısıyla biz bu sesleri direkt mesela Buselik makamı çok kullanılmıyor. Ne oluyor o zaman? Başka makamlarla birleşiminde ama kullanılıyor. Tamam, onu öyle bileceğiz. Çargah yapıyorum. Do'dan başlayacağız. Do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do. Do, tek başına çargah kullan. Bu ne oldu? Bu da Türk müziği olmadı. Ama çargahın da işte farklı seslere götürüp falan filan yapılmış Türk müziğe benzeyen başka belli başlı makamları var. Acem, Aşiran falan filan gibi. Onu da bilin ama çok da kurcalamayın. Çargahla Buselik'in bizim bildiğimiz şekilde basıldığını unutmayın sadece. Ve onlar hani gördüğünüz zaman beyninize bir şekil oluşması gerekiyor. En önemli iş bu. Çargah do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Bu. Buselik la, si, do, re, mi, mi, re, do, si, la. Hüseyni la, si, do, re, mi, mi, re, do, si, la. Uşak la, si, do, re, re, do, si, la. Rast sol, la, si, do, re, re, do, si, la, sol. Bunları kafamıza oturması gerekiyor. Bir anda olmaz. Biz her dörtlü beşliği yarım dönem falan geçmiştik zamanında. Tamam? O yüzden panik olmayın.